Merhaba arkadaşlar, Ya Çok Seversin dizisinin yeni bölümünden olan yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yeni bölüm kareleri herkesi sevindiriyor. Dizi yeni başlamasına rağmen yine çok büyük bir beğeni topladı ve sadece Türkiye'de değil, Türkiye'den diğer ülkelerde de yayınlanıyor ve herkesin sevgisini kazanıyor. Herkes diziye merak uyandırdı. Herkes diziyi merakla izliyor. Sizlere yeni kareleri, yepyeni görüntüleri paylaşıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz bu yeni kareleri ve yeni bölümden olan yepyeni video paylaşımları da sizlerle paylaşıyorum. Kanalımda sadece Hafsanur Sancaktutan ve Kerem Bürsin'in değil, diğer oyuncuların da paylaşımlarını sizlerle paylaşacağım. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere yepyeni kareleri sunacağım. Şimdilik hoşça kalın, iyi seyirler. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum.